B Y D araç teslimatına geldik. Akıllı araba.
Plakayı falan da
Video çekmemizde bir sıkıntı yok değil mi?
plakayı alabilir misin? Bizim
Evet.
bir önceki arabamız elektrikliydi.
Citroen E C
Full elektrik miydi?
Full.
dört X.
Tamam.
Aynen.
Sistem aynı sistem.
Tamam.
Rejenerasyon mevcut burada. Standart ve yüksek seviyede. Buradan ayarını değiştirebiliyorsunuz. Yıldırım tuşumuz var şurada. Aşağı doğru bastığımda sol altta standart yazar. Yukarı doğru bastığımda bu sefer yüksek moda geçiyor. Motor freni standart ve yüksek seviyede değiştiriyorsunuz ve anlık aşağı doğru basıyorsunuz.
Standart hangisi? Burada ne yazacak bunda?
H yazıyor ya şurada. Şimdi burayı aşağı çektim, standart. Araç standart seviyede motor freni yapıyor.
Ha tamam tamam şuradaki. Tamamdır.
Gazdan ayağınızı çektiğiniz an devreye girer. Fren yaptığınızda devreye girer.
Tamam. Tamam.
Sağ tarafta yüzdelik dolumunuzu göreceksiniz. Ortalama kilometrelerinizi göreceksiniz.
Tamam.
Orta alt kısımda da park modu ve vites kısmını görüyorsunuz.
Hı hı.
Park, aynen.
Şöyle basarak galiba.
Frende hani istiyorsanız deneyelim. Frene basmanız lazım. Freni basın, bırakmayın freni.
Ha pardon.
Çekin kendinize doğru.
İlerleyebilir, dikkat et.
Ha böyle çekerek.
D D. İleri doğru basın. C'yi alacaktır. Şu an C'ye geçti. Park modunu almak için de parka basıyorsunuz.
Hmm. Burada park.
Aynen. Durur pozisyondayken parka basmayı unuttunuz. Kapıyı açtınız, park moduna geçer. Emniyet kemerini çıkarttınız, tekrar park moduna geçer. Herhangi bir unutkanlığa karşı tekrar park moduna geçiyor.
Bizimki gibi. Hı hı.
Görmüş olduğunuz o dört lastik tarafı P S değerleriniz, lastik basınç değerleriniz. O size bir beş dakikada bir görsel olarak çıkacak.
Tamam çok güzel. Kaç olması gerekiyor?
otuz sekize kırk arası ön ve arka değiştirebilirsiniz. Hani aşağı indi zaten, otuz altının aşağısı düştüğünde direkt size sinyal veriyor şirin diye.
Tamam. Şu an düşük galiba değil mi? yirmi beşler.
Yok değil, sarı yanması lazım. O K P H değeri.
Ha. Tamam.
kırk üç kırk dört arası değişiyor şu an. üç ekrandan oluşan bir menünüz var. B Y D Store'un içinde yedi programlı bir e, mağaza var. Browser, Google Chrome indirebilirsiniz. Siteye girebilirsiniz arama motoruna.
Hı hı.
YouTube video olan YouTube video izleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Park modundayken park modundayken izleyebiliyorsunuz.
Hareket halinde izlenmiyor değil mi?
Hareket halindeyken izleyemiyorsunuz. Zaten hani park modundayken program açılır. Bunları indirip kullanabilirsiniz. Vitesi aldığınız zaman güvenlikten dolayı ekrana atar.
Çok kötü.
Adaptörler var. Küçük adaptörler. Onları Type-C girişi var. Type-C girişte takıyorsunuz. Bir dakika içinde Apple CarPlay'e bağlanıyor. Adaptörün içindeki Blue T V, Netflix, Google bunları girip hareket halindeyken de izleyebiliyorsunuz.
Hmm.
Hı hı.
Yani satılıyor, internette satılıyor yalnız, bilginiz olsun.
Satılıyor mu onlar? Ayrıca mı? Tamam.
Oradan alabilirsiniz yani.
Bu şey e, gruplarda e, bir şeyler indiriyorlar, U S B ile falan bir şeyler yapıyorlar. Onlar garantiye bir
Orada kırıcı yüklüyorlar. O
Kızlar alışverişe gitti galiba.
sakıncası oluyor mu onun?
Hoş bulduk.
Şeyde Ford'un etkinliği vardı. O garantiyi kırmıyor abi de ne olur ne olmaz diyerekten biz adaptör öneriyoruz.
Teşekkür ederiz Beril Hanım.
Ha, anladım. Tamam.
Beril'di değil mi?
Nehir.
Nehir.
Nehir Hanım da bizim iş yerinde e, yönetici asistanın arkadaşıymış.
Hmm, doğrudur.
Telefonumuz Apple'sa Apple CarPlay'den, Android'se Android Auto'dan bağlıyoruz.
Değil.
Navigasyon sistemi mevcut değil. Telefon alacak navigasyon sistemini.
Hı hı.
<clears throat> Radyo kısmı
Navigasyon mevcut değil. Sizin Citroen'de var
Kendisinde değil.
bir tank modu.
mıydı?
Vardı da biz de hep Android'le kullanıyorduk zaten.
Hı.
Tab yazan taraf radyo kısmınız. Dijital radyo ve radyo. Radyoyu buradan erişiyorsunuz. Diğer türlü başka bir şekilde müzik dinlemek istiyorsanız Android Auto'dan ya da taktığınız flash bellekten de dinleyebilirsiniz.
Ha, radyoyu ayarla direkt.
Radyo açık şurada.
<laughs> Tamam.
Arka planda çalışan orada çıkar.
Tamamdır.
Alt panel sabittir.
Hiç tuş yok mu bu? Hep ekran mı?
Hep ekran. Dokunmatik. Kaydırmalı dokunmatik olarak değiştirebiliyorsunuz. Alta yukarı ayar yapabiliyorsunuz. Koltuk tuşu da sizin koltuk ısıtma soğutma tarafınız. Üst taraflar ısıtma, ön iki koltuk için geçerli. Aktif hale geldiğini ekrandan takip ediyorum.
Bayağı iyi. Hı hı.
Soğutucusu, direksiyon simidi ısıtması. Ayar tuşumuz var şurada.
Direksiyon çok küçükmüş.
Ayar tuşuna bastık. Silecekler autoda, far tarafımızda autoda. Şuradaki sıfır ve A tarafı eşit geldiği zaman autoya geçiyor. Araç bunu kendi ayarlıyor silecek kısmını.
Sen geçseydin ya. Biliyor musun sen?
Ben biliyorum.
Tamam.
Kilitlere geldik. Bagaj kapısı açılma yüksekliği yazar. yüzde yüz seviyede açılıyor şu an. Eğer bu size çok yüksek gelirse ya da garajınız varsa, dar geliyorsa yüzde elli kademe olarak kısabiliyorsunuz.
Çok iyi. Boyumuz yetmiyorsa basmaya, değil mi?
Biraz daha aynen.
Çok iyi.
Pencerelerinizde sensör mevcuttur. Sunroof da dahil buna. Yağmur yağdı. Siz bunları açık unuttunuz. Sensör devreye girer ve direkt kendini kapatır. Kapıları kilitlediniz, uzaklaştınız. Camların açık olduğunu fark ettiniz. Uzaktan kumandayı uzun basarak kapatıp açabiliyorsunuz.
Tamam.
Bunların ayarları. Ses ekranında equalizer ayarını, ses sisteminin ayarını yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ekran tarafı tabletin, alet tarafı da ön konsolun parlaklık ayarına kısıp açabiliyorsunuz.
Tamam.
Açık mod, koyu mod ve otomatik mod olarak da değiştirebiliyorsunuz bunu.
Güzel.
Enerji kısmında şurada bir rejenerasyon ayarımız vardı standart yüksek olarak. Onu buradan da değiştirebilirsiniz.
Hı, tamam.
İkinci sayfasında şarj deşarj var. Bastık buraya. Şimdi burada bir hırsızlık önlemi var. Kendi kablonuzu da kullanabilirsiniz. Şarj istasyonundaki pompayı da kullanabilirsiniz. Kapılar açık olsa bile siz aracı şarja bağladığınız an orası kendini kilitleyecektir. Çıkaramazsınız.
Hı hı. Hı.
Çıkartmak için kilit açma tuşuna bir kere basıyorsunuz. Pompanın kilidini çıkarıp devam edebilirsiniz.
Tamam.
Devre dışı bırak dersem siz orayı şarja bağladınız. Ben kablonuzu alıp götürebilirim. Sizin şarjınızı kendime çekebilirim gibi özellikleri var.
Hmm,
Aktifte kalsın. Siz sadece kilit açma tuşuna basacaksınız.
tamam. Yani ara- şey e, anahtarla yaklaştığımızda da açılmayacak. Ona illaki bak basmamız lazım, anladım.
Açılmayacak. Aynen öyle. Kapıların kilitlerini de kilitlemek için şoför kapısının kolunda ve bu kolda iki tane küçük tuş var. Ona basıyorsunuz, kapıları kilitleyip kapıları açıyor.
Hı hı.
Anahtar yanınızda olması yeterli. Hani anahtarla açmasanız bile kapı kolundan da halledebiliyorsunuz.
Hı, tamam.
Uzaklaşınca kilit açmayacaktır, kilitlemeyecektir. Bilginiz olsun.
Direkt açılmıyor. Bir yere basacağız yani.
Aynen öyle.
Tamam.
Hizmet tarafına
Telefonlar anahtar olarak kullanılma durumu var herhalde ama daha yok galiba.
o D M I bu D segment modeli ve üstlerinde geçerli.
Öyle mi?
Sahilde galiba.
Sizde N F C kart var sadece.
Tamam.
Oradaki N F C kartını e, telefona yüklüyoruz biz.
Hizmet tarafına bakım aralığını kaydedebilirsiniz. iki yılda bir bakımınız var. iki yıl dolmadan da otuz bin, otuz bin kilometre dolarsa bakıma gelebiliyorsunuz.
Hı hı.
A D A S kısmı, güvenli sürüş kontrol tarafı. Cruise kontrol kullandınız mı daha önce?
Evet.
Otonom sürüş. Şu direksiyonun sol tarafındaki panelden ayarlıyorsunuz.
Hı hı.
Hızı sabitler ya da direksiyon dahil hız fren gazı sabitler. Alttaki iki tuşta adaptif mesafe koruyucu.
Hı hı.
Öndeki araçla dört kademe yakın, dört kademe uzak durabiliyorsunuz.
Eşim çok kullanır.
Şu, güzel bir uygulaması olmuş. Hani iş, iyi düşünülmüş o.
Ben kullanmıyorum da çok kullanır.
Çok hata vermiyor öyle diyeyim size. Virajları hiç keskinliğine falan göre fark etmiyor. Direkt yolu devam ediyor.
Hmm.
Güvenlik yardımcısı şerit takip sistemi mevcut. Sinyalsiz şerit değiştirirseniz eğer sizi şerit çizgisine kilitler ve şeride geri almaya doğru çalışır. Biraz yoruyor. Zorlarsanız evet geçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Sinyal verirseniz herhangi bir sıkıntısı yok. Buradan kapatabilirsiniz. Bir de şimdi kısa yol ekleyeceğim buraya.
Kısa yol ne ekliyorsun? O kısa yol ekleme yerini bize de göster.
Şöyle yukarıdan aşağı indirdiniz, hani telefonu indirir gibi.
Tamam. Hı hı.
Burada L D A yazan taraf bastım. Şerit takip sistemini devre dışı bıraktı. Siz diğer türlü ayarlara geliyordunuz.
Hmm, tamam. Çok iyi.
Buradan A D A S'ı bulacaktınız. Güvenlik yardımcısı bunu ve bunu kapatacaktınız.
Tamam.
O biraz yolda giderken zor oluyor. Diğer türlü böyle indirdiniz. Şu S L V yazan da hız uyarınız, mesela örnek veriyorum. doksan yazıyor orada. doksan bir yaptığınız zaman sesli uyarı alırsınız. Tıt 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 diye hız uyarısı verir.
Hı hı.
Bunu almak istemiyorsanız da S L V'yi kapatacaksınız. Hız uyarısını ekranda görürsünüz ama yani tabela sisteminiz neyse o.
doksan mı? Tamam, anladım.
otuz, otuz bir yaptınız laf yani şey yapar.
Ha, anladım. Anladım.
Sinyal verir. Kör nokta algılama mevcut iki aynadınızda da.
Hı hı.
Araçtan çıkış uyarısı, araç kapalı olsa bile çalışır. Ee, sağ ve sol kör nokta tarafınızdan bir insan ya da araç geçiyorsa size uyarı veriyor.
Hmm, açmadan kapıyı.
Kapıyı açarken dikkat edin diyor.
Tamam, güzel.
Otonom azil fren sisteminiz var. Bir de ön çapraz, arka çapraz frenle, frenleme sistemleriniz var.
Hı hı.
Şuradan çıkarken sağa doğru dönerken soldan bir araç geliyorsa siz bunu görmediniz. Araç bunu fark etti. Araç otonom frene durur. Arka arkaya geri geri geliyorsunuz.
Hı hı.
Tekrar çaprazlardan bir hata varsa ya da bir e, araç geliyorsa tekrar frene oturur. Sesli asistan mevcut aracınızda. Mikrofon tuşunuz var burada. Bir de mavi noktanız var. Burası ortak nokta.
Hı hı.
Burası da sadece şoför dinler.
Hı.
İki sinyal çıkıyor. Teki aktif. Buradan komut alacaktır.
Hı hı. Ne bu ses şeyi?
Radyonun cızırtısı.
Hı.
Ses kapatıyor, ses açıyor. Mavi noktaya bastığımda iki sinyal de aktif bir şekilde. Perdeyi aç.
Güneşlik açık.
Hı.
Hareket halindeyken bunları yapabiliyorsunuz.
Lazım.
Sunroof, camlar, klima, klima kademesine kadar koltuk ısıtma, soğutma gibi ayarları sesli asistanla değiştirebiliyorsunuz. Şarkıları medya merkezinde değiştirebiliyorsunuz.
Çok iyi.
Ekranınızı yatay dikey olarak da yön değiştirebilirsiniz. Direksiyonunuzda çift ekran var. Bir de tabletin her zaman sağ en altında bulunur.
Hı hı, şundan.
Şu ekrana bastığımızda yön değiştirebiliyorsunuz.
Hamza'ya bunu öğretmemek <laughs> lazım.
Evet.
üç yüz altmış kamera sistemimiz direksiyonun en solunda bulunur. Bir de araç görüntüsü yazan yer var. Tabletten de ulaşabiliyorsunuz. Hareket halindeyken bakabilirsiniz. Ön, arka, sol, sağ, full ekran, full ekran.
Geri taktığımız falan otomatik kendi çıkıyor değil mi şey?
Tabii.
Kendi açılıyor ve ekrandan çıkamazsınız. Bu tür durumda hani kendiniz açtığınız zaman ekrandan gene çıkabiliyorsunuz.
Hı hı.
Diğer türlü çıkamazsınız vites geri aldığınızda.
Hı hı. Anladım.
Aracın altını görebiliyorsunuz. Bir de üç boyutlu izleyebiliyorsunuz.
Çok iyi.
Kumandanızda iki adet ayar var. En alttaki tuşa uzun basarsam araç uzaktan çalışır ve uzaktan kapanır. yüz metreye kadar mesafesi var bunun. Bir üstündeki tuş çarpı iki yazıyor.
Hmm.
Bagajı gene açıyor ve kapatıyor. Bunun da yüz metreye kadar mesafesi var. Onun dışında bir de N F C kartınız var. Bunları evde bırakabilirsiniz ya da kaybetme durumunda bunu kredi kartı gibi kullanabilirsiniz cüzdanınızda.
Biri bende biri eşimde duruyor onun genelde.
Aynen.
Bu ne?
Kart bir tane N F C.
N F C kartı. Bu da kart olan anahtarınız.
Ha.
Aynada yeri var onun.
Tamam.
Bu maliyetsiz. Bunlar çok maliyetli, bilginiz olsun. Aynanızda N F C yazı var sol tarafta. Bunu oraya tuttuğunuz kapıları kilitler. Kapıları açar. Aracın içine bindiniz. Bunu istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Çalışıp gidebiliyorsunuz. Bu da bir nevi anahtar yani.
Anladım. Anladım.
Sadece kart şeklinde. Sizin iç hakkında sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ön cam e, şeyi var değil mi bunda?
Hepsini.
Ön cam rezidans.
Rezidans yok, buhar desteği var. Şurada bir kısa yol tuşumuz var.
Ha, buhar desteği. Tamam.
Şuna bastığımızda şuradan aktif hale geliyor. Kapatabiliyorsunuz.
Tamam.
Yan aynalarda arka camda direkt rezidans var. Yani bunlar ekstradan rezidans.
Tamam.
Sunroof bölmesi manuel olarak buradan açabilirsiniz. Perdeyi buradan kapatıyorum. Durdurmak için bir kere daha basıyorum. Açmak için de yukarı basıyorum.
Sunroof'u açabilir miyiz?
Tabii ki şu soldaki size yakın olan tarafa basıyorum. İlk bastığımda hava perdesi açar. İkinci bastığımda sunroof açar. Bir üstündeki S O S tuşu yüz on iki acili arıyor. Servisi aramaz. Herhangi bir teknik arıza yaşarsanız e, telefondan ulaşacaksınız ya da herhangi bir kötü bir şey yaşıyorsanız S O S'e basabilirsiniz. Işıklarınız da dokunmatiktir, bilginiz olsun.
Buradakiler de öyle değil mi?
Aynen. Kapılar açık olduğu için şu an ışıkları kısık kısık açıyor.
Ha, açar.
<laughs> Önder Bey. Şey, Opet'i Müdürü demiştim ya.
Hmm.
No. Nasıl?
Çok güzel maşallah, hala yamuk gidiyor.
<laughs> Dün dışarı.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Al, gel, almaya mı geldin arabayı?
Teşekkür ederim. Evet, teslim almaya geldik artık sonunda.
Tamam, ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız.
Teşekkürler, sağ olasın.
Ne
Allah razı olsun abi.
Tek sıkıntı benim üstüme değil.
nasip etsin. Ya <laughs> Beyhan Hanım.
<laughs>
Sen beni mi vardı?
Ya <laughs> tabii canım.
Bak, be, bak gönlüm olsun diye beni buraya oturtturdu. <laughs> Anlıyor musun?
E, doğrusunu yapmış işte, ne güzel.
<laughs>
Bagajınızda şarj aletleri var, onları göstereceğim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Ne var?
Bagajınızda şarj aletleri var, onu göstereceğim.
Tamam, bakalım.
Evet, şarj aletimiz.
Ha bu şeye girmişken bizde bir tane eski araçtan kalma, yani kendimiz aldık onu da.
Kaç K V'ye kadar geliyor abi?
üç buçuk kilowattlık bir şarj aleti var. Normal prizden normal prizden kullanıyorduk onu.
Direkt onu kullan, bunu kapatıyorum ben.
Yine kullanabiliriz.
Direkt onu kullan.
Tamam. Bir de bunlarda e, evet biliyorum onu da.
Bu bir nokta dokuza kadar çıkıyor, o yüzden dedim.
Bir de e, batarya kalibrasyonundan falan bahsediyorlar. Onunla ilgili yapacağımız, sizin bize söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yani yüzde yüz işte ayda bir kere yüzde yüze çıkartın, yüzde onun altından yüzde yüze çıkartın falan gibi bir şey.
Onlar hurafe abi, öyle söyleyeyim ben sana.
Yok mu öyle bir şey?
Sen bunu istiyorsan yüzde doksan beşteyken bir daha tak. İstediğin zaman şarj et. Canın sıkıldı bir daha tak.
Hmm, tamam. Tamam.
Pilde koruyucu mevcut.
Ya biz bir seneyi aşkındır kullanıyoruz elektrikli araba zaten de.
Herhangi bir şekilde zaten
Bir seneye aşkındır da her gün dört saat
Her markada farklı farklı bir şeyler
şimdi
video izliyor.
oluyor.
markadan markaya pil şeyler değişiyor. Bataryalar değişiyor. Bizde bilet batarya var. Onlar da hangi firmayla anlaşlarsa o bataryayı kullanıyorlar.
Hı hı.
Evet, sıkıntı çıkabiliyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani dilediğiniz gibi şarja takıp çıkarabilirsiniz.
Tamam.
Bataryalar.
Pil kısmında zaten koruyucu var. Yani amper düşüre düşüre şarj ediyor pil ısınmaması için.
Hı hı.
Fakat herhangi bir şekilde zarar verici bir elektrik olursa direkt enerjiyi keser. Hiçbir şekilde şarjı bir daha almaz.
Hı. Yani düzenli kullandığımız iki yer var işte. Bir okulda şarj ediyor eşim, bir de köye gittikçe köyde şarj ediyor. Sıkıntı yaşamadık hiç.
Şu kapıya bir Citroen duruyordu okulda kapı. O
O bizim de
E, o işte.
sizin miydi?
işte.
Ha tamam. Anladım.
Onu şarj ediyorum.
O da tam elektrikliydi yani yüzde yüz elektrikliydi.
Bu da Wallbox'ın şarj aleti. Bu on nokta sekize kadar çıkıyor.
Bu şey kablo değil mi? A C kablo.
Aynen kablo, aynen.
Tamam.
Şu ıı, kablosunu Wallbox'lar için.
Wallbox.
Tamam, doğrudur.
Bir de V T O kablonuz var. Aktarma kablosu.
Bitiyor kablomuz. Tamam.
Aracın enerjisini kullanabiliyorsunuz. Araca bağladığınızda ucundaki dört prizi kullanabilirsiniz. iki yüz yirmi ile çalışan tüm elektronik eşyaların hepsini kullanabiliyorsunuz.
Bu işte.
Yani evinizde ne kullanıyorsanız
Hmm, bundan elektrik alabiliyoruz.
Çamaşır makinesini dahi çalıştırabilirsin yani.
her şeyi kullanabiliyorsunuz.
Çok iyi. Biz
Çok hızlı bitmiyor şarjı. on beş gün boyunca kullanabilirsiniz hatta öyle.
kampa gitmeyi de seviyoruz da.
Tam sizlik.
E bunda kamp modu yoktu değil mi?
Çok hoş olur.
Öyle bir şey yoktu.
Ne o?
İşte Tesla'larda kamp modu diye bir şey var ya.
Hayır, ne yapıyormuş yani o moda olunca?
Yani işte sıcaklığını falan ona göre ayarlıyor.
Abi senin yapman gereken ne biliyor musun?
Yatakları yatırıyorsun falan.
Bir tane çekme karavanı alacaksın. Bunun uygunluk belgesine bir tane tanıdık bulacaksın. Normalde çeki demiri konulmuyor. Bu tanıdıkla o çeki demiri koyduruyorsun.
O da maliyetli oluyor işte.
Çekme karavanını geziyorsun.
Hiç gerek yok ya. Vallahi çek, çekme karavanın şeysinde gittiğin kadar bin beş yüz liraya, iki bin liraya geceliğine kaldığın yerler var. Çok da güzel kahvaltı dahil. Biz bu sene, biz geçen sene
Bizim alt bölmemiz de vardı değil mi?
Evet doğru, bir daha uzun.
elektrikli araçla çok yer gezdik. Bir senede. Aa, bayağı büyük.
Evet, altı da baya baya büyük.
Kompresörünüz var, tamir kitiniz var, yeleğiniz var, reflektör ve çeki demiriniz mevcut.
Bizim buraya kamp, kamp şeylerin hepsi
Şey olmuyor mu artık? Neydi o?
Stepne yok.
alınır.
Yok yok, stepne değil.
Yedek lastik de yok.
Lastiği sök, ha, kiriko falan yok.
Kriko o da yok. Çünkü yedek lastik yok. Bunlar lastiği çıkartmıyorsunuz, bunu tamir için kullanıyorsunuz çünkü.
Açınca
Hmm, tamam.
Kullandığınız gibi de lastik çekmenizi tavsiye ederim.
Tamam.
Diğer türlü lastik değişime gidiyor. Tamir edemezler, yapışkan kuruyor.
Hı hı.
bu yükseklik iyi.
Bu yüzde yüz seviyesi şu an.
Aynen.
Bu sadece kapatır. Buna basarsan komple kapılar kilitler.
Kitle.
Yani sadece bagajda
Aa.
Şimdi kilit tuşuna bastınız ya, kilitleyecek
işin varsa
Ha.
şimdi, kilitledi.
kilitledi.
Bütün her yer kilitledi. Ha.
Evet.
Yani market alışverişini yaptığınızda aldınız bunları, ona bastınız. Kendi
Bunda şey yok değil mi? Ayakla mayakla.
Ha, çok iyi.
ekstra opsiyon olarak alabiliyorsunuz.
Ha.
Tamam. Başka bize anlatacağınız?
Sonraki
Şoför
Ön kaputu bakalım mı?
seviyesi açalım. Şuradan açılıyor.
Buradan su fışkırtma yok değil mi?
Var var. Silecek varsa su da vardır.
Bak silecek var Mahmut.
Tabii canım, S U V'larda ve hatchbacklerde olur.
Çevre yolunda en sıkıntılı şey.
Oo, bayağı ağırmış ha.
Bakayım.
Buraya niye frank yapmamışlar ya? O kadar da boş yer var aslında şurada.
Ekstra alabiliyorsunuz onu.
Öyle mi? Burada mı satılıyor?
Şurada boş vida yerleri var. Gördünüz mü?
Ha, tamam.
Onları oradan alabiliyoruz.
Tamam.
Yaptırabiliyorsunuz. Biz şu an bir anlaşma yaptık ama daha tam oturmadığı için biz e, ön kaput havuzlarını veremiyoruz.
Tamam. Her şey aklıma gelmişken yani parça parça oluyor ama sim kart oluyormuş bunlarda değil mi? Sim kartımız.
Sim kart yoktu. B D Store'a girdik ya daha demin. Sim kart olmasaydı giremezdik oraya. Her ay iki gigabayt yenilenecek o internetiniz. Vodafone hat var.
Hı, içinde zaten.
Aynen.
Onda da bir ödeme falan olmuyormuş herhalde.
Hiçbir şey yok. altı yıl boyunca ücretsiz diyorlar.
Tamam.
Ne kadar doğru bilmem. Ücretlendirme olursa siz servislerden arıyorlar. B D A L C grubu sizi arıyor.
Hı hı.
Bilgilendirmeyi veriyor. Kabul ederseniz devam ediyor.
Çok açık duruyor ya.
Zaten biz kendi telefonumuzun internetinde kullanabiliyoruz.
Sıkıntı yok orada. Veri paylaşımını açıp evet kullanabiliyorsunuz.
Tamam, kullanabiliyoruz.
Aynı bir bilgisayar gibi kullanabilirsiniz.
Tamam, burada kaplama da var.
Yalıtımlar mevcut.
O kapak
Yalıtımımız var.
Lastik üzerinde yalıtım mevcut.
şey, o bagaj şey kapağı dediğiniz şey ne zaman gelecek?
İçinden gelecek. Yani o biraz uzun süre.
Ha.
Hatta çok
Evet arkadaşlar, aracı teslim aldık. İlk izlenimler harika bir araba olduğunu söyleyebilirim. Amortisör varmış. Videolarda amortisör yok gibi gözüküyordu. Ama amortisörümüz varmış. Işık da vardı sanki ama. Işığı tam göremedim. Evet, oldukça iyi.